Doğum haritamızdaki toplam on iki eve dağılmış olan gezegenlerin hangi çeyrekte yığılmalar gösterdiğini inceleyerek de yine doğum haritası sahibi hakkında belirli mizaç bilgilerine sahip olabiliyoruz. Malumunuz on iki evimiz var ve gezegenlerimizin her hepimizin kendine özel bir şekilde yerleşimi var. Bunlara bakacağız, hangi evlerde toplaşmış? İlk çeyrekte mi, yani ilk üç evde mi, ya da ikinci çeyrekte mi, yani ikinci üç evde mi, üçüncü çeyrekte mi, dördüncü çeyrekte mi? Yani üçerli evler şeklinde sıralı çeyrekler olarak değerlendiriyoruz. Ve gezegenlerimizin en fazla yığılması birinci çeyrekte yığılmışsa biz buna dürtü çeyreği diyoruz. Burada kişinin odağının, merkezinin biraz daha kendisi olduğunu, her şeyi kendi penceresinden değerlendirdiğini, kendi bildiğini okuduğunu ve herkesin kendisi gibi düşünüp kendisini anlaması gerektiğiyle ilgili bir tavrının olabilme ihtimalini gösterir. İkinci çeyrek ise içgüdü çeyreğidir. Burası da bizim hayatımızdaki bazı davranış modellerimizin ve duygu yapılandırmasının ev, aile ve çevre koşullandırmasıyla oluştuğunu, biraz onların etkisinde kaldığımızı, e, duygusal davranabildiğimizi, zaman zaman atarlı tepkiler verebildiğimizi gösteriyor. Üçüncü çeyrek ise düşünce çeyreği olarak geçiyor. Burada kişi biraz daha hem kendini keşfetmek ister, bilinçlenmek ister, hem karşı tarafı anlamak ister, hem kendini geliştirip hem de karşı tarafı geliştirmek ister. Bu yüzden de ilişki odaklı e, davranış ve tutumlarını bu yönde eğitir diyebiliriz. Son olarak da dördüncü çeyreğimiz vardır. Burası varoluş çeyreğidir. Kişi kendini var ettikten sonra, kendi iç dünyasını yapılandırdıktan sonra kaynaklarını evrene açmak isteyecektir. Dünya için ne yapabileceğini sorgulayacaktır. Kolektife hizmet verecektir. Yani bu çeyrekler aslında birazcık da e, ruhumuzla ilgili dikkat etmemiz gereken, farkında olmamız gereken, yapmak istediğimiz tavırlarımızın, duygularımızın veya yapmasak bile etkisi altında kaldığımız tutumlarımız hakkında bize önemli bilgiler verir.